Yedi. Dilek ve temenniler. İkinci gün. Sekiz. Başkan adaylarının konuşmaları. Dokuz. Başkan ve yönetim kurulu asıl ve yedek üyelerinin seçimi.
Türkiye yönetmeye çalışın. Türkiye yöneten arkadaşlarımıza baktığımız zaman ya asker kökenli, Trabzonspor'un ve genelde Türk dünya çapında veya Türkiye'de
Trabzonspor Kulübü Derneği'nin ve bağlı şirketlerinin otuz bir Ocak iki bin yirmi üç tarihli konsolide bilançosu. Duran varlık toplamı altı yüz yetmiş sekiz milyon dört yüz seksen altı bin iki yüz on dokuz ve böylelikle aktif toplamımız bir milyar sıfır yetmiş yedi milyon yedi yüz altmış altı bin üç yüz yetmiş iki. Aktarmış olduğum bilançodaki önemli gördüğümüz kalemleri dipnotlar bölümünde ayrıntılı olarak sizlere sunduk. Ee, bu açıklamış olduğum veriler ışığında Trabzonspor Kulübü Derneği ve bağlı tüm şirketlerinin toplam konsolide net borcu iki milyar sekiz yüz otuz beş milyon dokuz yüz dokuz bin beş yüz yetmiş dört T L olarak gerçekleştirilmiştir, gerçekleşmiştir. otuz bir bir iki bin yirmi üç tarihi itibariyle.
Bu bağlamda bağımsız denetçi raporunda işletmenin olağanüstü seviyedeki öz sermaye kaybını Türk Ticaret Kanunu'nun üç yüz yetmiş altıncı maddesine göre şirket borcunun sürdürülebilir olmadığına dikkat çekmiştir.
Kabul etmeyenler, sayalım yine etmeyen arkadaşlarımızı.
Müsaade. Kulübün yönetim kurulunun idari faaliyetlerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul etmeyenleri bir sayalım, yani şey olmaz. Kabul etmeyen, çünkü çok fark var arada.
Sesi Ceyhun Eskici, Fatih Solak, Selim Burak Özdemir,